Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hadi bakalım, çok güzel bir haftaya başladık. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Beklentilerimizi karşılayacak bir hafta olsun sevgili arkadaşlarım. Bakalım şu anda beni izleyen sevgili takipçilerimi neler bekliyor olacak. Tabii ki anında bildirim almak istiyorsanız ve kanalımda ne paylaşırsa paylaşılsın haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Ben şu anda bu falı sizler adına niyet ettim ve kapattım. Sizler adına içtim. Şu anda beni kim izliyorsa bu falım onun olsun sevgili arkadaşlarım. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Kolektif bir açılım olacak. İzleyene özel, genel ayrıntılı, detaylı kahve falı sevgili arkadaşlarım. Elimden geldiğince düzgün konuşmaya ve kendimi anlatmaya ve sizin de anlayabileceğiniz tarzda fallarımı bakmaya gayret gösteriyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize o güzel yorumları için çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden şu anda beni izleyen sevgili abonelerimi, takipçilerimi neler bekliyor olacak? Bundan sonraki fallarım sadece abonelerime, takipçilerime özel ve sizlerin olsun arkadaşlar bu fal. Sizlerin adına niyet ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Bakın ne kadar güzel bir ay. Yani siz buna C harfi de diyebilirsiniz. Ay da diyebilirsiniz. Tam böyle fincanınızın en altında ne kadar güzel çıkmış sevgili arkadaşlarım. Aslında ilk oradan başlayalım bence. Şimdi bu tamamen sizi ve sizin hanenizi kapsadığını düşünüyorum bu ayın. Bakalım sizin falınız güzel olacak mı? Yalnız sağlık konusunda genel olarak pek ciddiye almadığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani bazı konuları pek ciddiye almıyorsunuz. Bu yüzden de küçük şeyler bile ilerleyebiliyor. Evet, sağlık konusunda parmağınız bile ağrısa pek ciddiye almıyorsunuz. Kafanız ağrısa pek ciddiye almıyorsunuz. Grip olsanız pek ciddiye almıyorsunuz. Yani sağlık konusunda kendinizi böyle bir geçiştirmek var aslında. Aslında çok şu anda ihmal ettiğiniz bir durumdasınız sevgili arkadaşlarım. Özellikle tam da bu virüs ortamında sağlığınızı kesinlikle ciddiye alın. Hiçbir zaman ihmal etmeyin. Saçınızın ucu bile, teli bile, derisi bile ağrısa lütfen bir hekime, bir doktora danışın sevgili arkadaşlarım. Şimdi çok zor durumlar atlatan biri çıkmış falınızda. Bu kişinin başından bir hastalık geçmiş.
Atlatmış. Kötü bir hastalık. Tabii ki bazı kişiler uzaktan bakarken iyi kalpli bazı kişiler de ona destek olmuşlar. Bu kişi kendisine destek olanlara gerçekten çok fazla dua ediyor. Gündemde sağlıkla alakalı bazı konularınız olabilir ama bunları çok fazla zaten kafaya takmadığınız belli ama birazcık sağlıkla alakalı bu konuları kafaya birazcık takmanız gerekiyor arkadaşlar. Son durumda kötü bir şey görünmüyor. Evet, sonuç olarak kötü bir şey görünmüyor ama yine de ihmal etmemeniz gerek konusunda falınız sizi sağlığınız açısından uyarıyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın, hanenize doğacak olan bu ay. Bir kere çok güzel bir ay. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ay sevgili arkadaşlarım. Huzurlu ve sağlıklı günlere kavuşacağınıza bu bir. Artık maddi olarak da birazcık içinizin rahat olması gerektiğine, çünkü kendinizi birazcık kendi kendinize rahat bırakmanız gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Kendinizi şu an itibariyle boş yere üzüyorsunuz ve bundan belki birkaç ay sonra çok pişman olacakmışsınız gibi çıkmış. Çünkü yakında gelecek olan bu haberlerin falınıza yansımış olan resmen bir akbaba sembolü çıkmış. Şimdi gün yüzüne çıkmak için vücudunuzun zayıf anını bekleyen hastalıklarınız var arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Küçük şeyleri bile ihmale gelmez. Gerçekten sağlık söz konusu olunca her ne olursa olsun hayatınızla alakalı, kendinizle alakalı küçük ya da büyük hiç fark etmez. Hiçbir şeyi kendinizden eksik etmeyin, sevgiyi eksik etmeyin. Çünkü siz değerlisiniz ve hep, hep gülmeye layıksınız sevgili arkadaşlarım. Sakın iyi olanları kafanızdan asla çıkartmayın. Ben size gerçekten moral vermek istiyorum. O kadar çok motivasyonumuz düştü ki, o kadar çok moralimiz düştü ki bizim her zaman pozitif enerjiye, birbirimize destek olmaya ihtiyacımız var aslında. Sonucu çok iyi olacak olan bir telefon görüşmesi yapacaksınız ve bir erkekle yapacaksınız. Bu erkeğin adında ya da soyadında bakın iki harf çıkmış arkadaşlarım. M harfi ve Fırat'ın F'si F harfi. İki tane harf adında ya da soyadında çıkan. Bu erkekle yaklaşık 10-15 dakika gibi bir görüşme yapacaksınız. Ya bu hafta ya da önümüzdeki hafta sevgili arkadaşlarım. Evet, sizin için çok iyi bir sonuç doğuracak aslında bu telefon konuşması. Size iyi gelecek mi diye soruyorsanız bence iyi gelecek. Yalnız burada bir artık genç kız mı bilemiyorum ama bir bayan olduğu kesin. Bu kişiye karşı aşırı duyarlısınız. Ya da aşırı duyarlılık gösteriyorsunuz. Yani etrafında böyle pervane gibi dönüyorsunuz.
Eğer bayan takipçilerim beni izliyorsanız bu kız kardeşiniz ya da ablanızdır. Erkek takipçilerim büyük bir ihtimal kız kardeşiniz, ablanız yoksa eğer bu sizin hayatınızdaki kişidir diye düşünüyorum. Gerçekten pervane olmuşsunuz. Ve bu kişi hiç sitem etmiyor. Yani hani sizin etrafında böyle o kişinin pervane oluşundan dolayı gerçekten çok seviniyor ve çok mutlu oluyor. Onu da sevenin, düşünen birisinin olduğunu bilerek yaşamak onu daha da mutlu ediyor aslında. Çünkü sizin sağlam, güvenilir bir insan olduğunuzu biliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada evet o size gerçekten artık nasıl bir güvenceyse, hangi derecedeyse size çok güveniyor. Bunun öncesi var mı bilmiyorum ama bundan sonrası size karşı hep güvenle bakmaya devam edecek sevgili dostlarım. Şimdi burada bir sabun çıktı. Yani sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan birisi var. Tam da sizin böyle ayak basacağınız yere sanki bilerek, isteyerek konmuş gibi. Bu sabunun tam sizin böyle geçtiğiniz yola katılması sizi bir konudan caydırmaya çalışan etrafınızda insanlar olduğunu gösteriyor. Yani size diyorlar ki uzak dur, bu olaya karışma, geride dur. Fikrini de söyleme, hiçbir şey yapma, biz onu yavaş yavaş halledeceğiz. Ama sen bu olayın içinde adım bile geçmemeli. Yani sizi bir şeyden, bir olaya karşı ya da bir kişiye karşı geride tutmaya çalışan insanlar var. Sizin kötülüğünüze mi? Evet, sizin bu önünüze sabunu katan insanlar o işten uzak durmanız gerektiğini söylüyorlar. Ama bunun yanında diğer kişiler de gerçekten sizin demek ki zarar göreceğinizi biliyorlar ki size baskı kuruyorlar. Yani bu konuyla alakalı geride durmanız konusunda sevgili arkadaşlarım. Çok fazla telaş etmeye gerek yok. Muhakkak ki size bunu söyleyenler varsa ki sizin değer verdiğiniz kişilerse muhakkak onları birazcık dinlemelisiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Bir çerçeve, fakat bu dolu bir çerçeve, boş bir çerçeve değil arkadaşlar. Odanızda bir çerçeve mevcut. Bir değil, iki tane mevcut. Şimdi bunların bir tanesi geçmişi, bir tanesi de geleceğin çerçevesi. Sizinle alakalı söylüyorum. Geçmişe baktığınızda o fotoğrafa ahlar çekiyorsunuz, vahlar çekiyorsunuz ama gelecekteki o fotoğrafa baktığınızda iyi ki diyorsunuz. Yani aslında iki farklı foto, iki farklı çerçeve ama birisi geçmişiniz, birisi de geleceğiniz. Ve şöyle söyleyeyim, pişmanlık hiçbir konuda duymuyorsunuz. İyi ki yaşamışım, iyi ki olmuş. Demek ki bunları görmem gerekiyormuş, yaşamam gerekiyormuş. Kaderde diye bir şey var. Demek ki benim kaderimde de bunlar yazılıymış deyip kaderi kabul etmişsiniz. Tabii ki herkes alnına ne yazıldıysa onu yaşayacak sevgili arkadaşlarım. Ne bir eksik ne bir fazla. Ama bazen de o kaderi kendi kendimize şekil değiştirtebiliriz arkadaşlarım.
Yani önünüzde bir yol varsa ve siz ona gitmek istemiyorsanız, mecbur da değilseniz eğer muhakkak ki o yolu kendi emeklerinizle değiştirebilirsiniz. Yine bu da sizin elinizde. Ama bazıları bir kabulleniş yapar, bazıları bir direniş yapar. O yolda ilerlemeye devam eder. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Şimdi burada bir üniforma çıktı. Şimdi bu üniforma tam sizin karşınızda. Üniforma ile alakalı demek ki siz bir sınava gireceksiniz. Yani bu sınav askeriye, polis, güvenlik görevlisi, bekçilik, adını ne diye adlandırıyorsanız kesinlikle koruma ile alakalı. Yani bir üniforma çıktı. Siz bununla alakalı bir sınava girecekseniz eğer bazı korkularınız var. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Ben size şöyle söyleyeyim. Olmaması için hiçbir sebep yok. Eğer biraz da şansınız yaver giderse istediğiniz bu mesleğe kavuşmanız an meselesi sevgili arkadaşlarım. Çünkü çok güzel bir şekilde ve bu üniformalı olan kişinin arkası tertemiz çıkmış sevgili arkadaşlarım. Böyle sanki o kadar büyük atlıyorsunuz ki bacaklarınızı açmışsınız ama sanki bir dere boyu atlıyorsunuz. Hani böyle küçük bir atlama değil, baya büyük bir atlama. Sosyal durumunuz bir kere değişecek. Sosyal durumunuz, şu anda bekarsınızdır. Ciddi bir ilişkiye başlarsınız. Ciddi bir ilişkisi olanlar bir nişanlılık evresi, nişanlı olanlar da bir evlilik. Yani sosyal durumunuzun değişmesi. Şu anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz bilemiyorum ama bazı şeylerin, güzel giden şeylerin tersine dönmesinden çok korkuyorsunuz. Yani değişmesinden çok korkuyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Bu hani bir dağdan öbür dağa atlamak gibi bir şey. Rahata ermek diye yorumlayabilirim ben. Artık böyle küçük adımlar değil de daha büyük adımlar atarak ferah koştuğunuza yoruyorum sevgili arkadaşlarım. Çünkü o benim yorumuma da bağlı. Kötü yorumlarsam kötü olur. Evrene kötü mesaj gönderirim. İyi yorumlarsam iyi şeyler olur ve evrene iyi mesajlar gönderirim. Tamamen sizler adına. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle sizler de görün. Yani burada ikiz ya kız ya da ikiz erkek. Yani şu anda beni ikizler izliyorlar mı bilmiyorum. Ya iki tane ikiz kız ya da iki tane ikiz erkek. Aynı hanenin içinde. Tamamen birbirlerine ne kadar çok benzeseler de tamamen çok farklılar. Duygu olarak, his olarak sadece görüntüleri benziyor. Karakter olarak tamamen farklı iki kişi aslında. Şimdi ikizlerle yaşamak zor olsa gerek. Benim de iki tane çocuğum var ve ikizden farkları yok gerçekten. Aralarında 1,5 yaş var arkadaşlar.
Biri erkek biri kız olmasına rağmen ikiz gibiler. Hep aynı şeyleri yapmak istiyorlar. Yani hep aynı şeyleri birbirinin arkasından gidiyorlar. Fakat bunların yaşadığı ilişkiler şu anda ikisi de farklı birer kişiyle birlikte. Yaşadığı ilişkiler çok karmaşık, çok kandırılmaya müsait. Yaş olarak da baktığımızda, tecrübe olarak da baktığımızda ya da böyle çok fazla yaşanmışlıkları yoktur. Çok baskı altındadırlar ya da artık bazı şeyleri kabul etmiyorlardır. Bunlarla alakalı bazı sıkıntıları var. Yani karakter olarak baktığımızda tam oturmamış gibi duruyor arkadaşlar. Ve karşılarına bunun iki erkek ya da iki bayan çıktığı zaman bu iki kişi çok kandırılmaya müsait duruyor aslında. Hani ne derseniz yapabilecek tarzda. Ve o yüzden de aileleri resmen böyle panter gibi üstlerinde bekliyor. Hani yanlış bir şey yapmasınlar diye. Şu an itibariyle doğru mu yapıyorlar? Doğru yapıyorlar. İnsanın çocuğu varsa her şeyi düşünmeli. İyiyi de düşünmeli, kötüyü de düşünmeli sevgili arkadaşlarım. O yüzden bir annenin babanın çocukları için, korumak için yaptığı her şey mübahtır sevgili arkadaşlarım. Burada herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Tabii ki yanlış arkadaşlıklar edinmeleri onları bazı bugüne kadar olmayan ama bundan sonra belki bazı kötü yerlere itebilir. Bu da onların çevresinin tamamen değişik insanlarla dolup taşılı olduğunu gösterir sevgili arkadaşlarım. Yani bir ailenin bu kadar koruma içgüdüsüyle davranması bence son derece olağan ve normal diye düşünüyorum. Hadi bakalım sevgili arkadaşlarım, hepinizi seviyorum. Lütfen beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.